Güney! Suyumu getir!
Kız Muko! Kız ne yaptın dudağına öyle sen?
Bana bak! Gerizekalı bana Muko falan diyemezsin sen. Bana ancak kardeşciğizim Muko diyebilir.
Ay Allah rahmet eylesin.
Kız ne rahmet okuyorsun? Öldü mü de rahmet okuyorsun sen benim kardeşciğizime. Çok çok da bir tane ayı kapmıştır. Gerizekalı.
Ay tamam Muko, e, mukaddes. E, kız bana bak, kardeşciğizin gelene kadar ben de seninle takılayım burada ya. Ay ben çok sıkılıyorum bu adada.
Tamam be takıl. Bana Muko falan deme sakın ha. Gebertirim ha.
E, Tamam demem demem. Kız Muko, mukaddes. Ay sen ne kadar güzel olmuşsun. Sen ne sürdün dudaklarına öyle. Ay ruj gibi gözüküyor kız. Ne yaptın sen?
Kız doğru söyle. Çok güzel olmuşum değil mi? Ay zaten çok güzeldim ben. Ay iyice güzelleştim. Ay o bir tane çiçek buldum. Böyle dudaklarına sürüyorsun ruj gibi oluyor. Çok güzel oldu. Bana bak. Sana ilk dersi veriyorum. Kız bir kadın her ortamda güzel olmasını bilmeli.
Doğru diyorsun kız mukaddes. Bana bak. Kız biz seninle böyle çok güzel bir isim olmadık mı? Hatta diyorum ki adımı mukaddem falan mı yapsam?
Kız! Katır! Senden muko falan olmaz dedim sana kız. Kız kırk fırın ekmek yesen yine mu muko olamazsın. Bir muko olmak kolay mı zannediyorsun sen?
Niye öyle diyorsun ya? Bence olabilirim. Yapabilirim yani, bana yapabilirmişim gibi geliyor.
Yap da görüm, yap da görüm hadi yap da görüm yap.
Yapayım da izle beni.
Ha.
İzle beni gör.
Kız, aynı Mukaddes Hanım gibi yaptın ya sen. Dilber, senin bana garezin mi var?
Kız ne garezi be? Ben muk olmaya çalışıyorum. Ben muk olmaya çalışıyorum. Ben yapabiliyorum mu yani? Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Ben doğurdum. Ben muk olmak istiyorum.
Ha tabii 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 muko olmuşsun sen. Nah olmuşsun sen muko. Kız senden muko olmaz diyorum ben sana. Kız sen katır gibisin ya muko.
Ama be tamam. Ben de giderim sesimle sanatımla var olacağım insanların arasına katılırım. Hadi.
Koca götlü katır. Kız sen ne duruyorsun? Yemeğimi getirsene bana. Güney!
Buyurun.
Kız suyumu versene benim. Yok ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.